You're the king, you're the one, you're the best, marsupilami. In the jungle there's no rest, marsupilami. Up and down, all around, marsupilami. Now come and dance, come and dance with me. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba.
Basketbol yıldızı Leo atışını yapıyor. Aa! Hey, yapma. O benim Bay Magic imzalı özel topum. Ha? Şimdiden gidiyor musun?
Hava durumu iyi görünmüyor. Daha da kötüleşmeden şehre gitmek istiyorum.
Tenis raketini unutma sakın. Marsu'ya nasıl oynanacağını öğreteceğim.
Tamam evlat. <laughs> Hoşça kalın.
Hadi bakalım ormanın kralı. Topu almaya çalış hadi. Topu hızlı süreceksin ki. Ha? Ah. Ma o, o, Marsu. Marsu geri dön.
Al bakalım bir taneciğime koca bir şişe mama. Aa, oh. Oh. Küçük yaramaz. Aa, çık dışarı. Evde basketbol oynayamazsın. Oh.
Hayır hayır aç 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 aç.
Efendim, alo?
Merhaba tatlım, buna inanmayacaksın.
Hı?
Ormanda nadir bulunan bir kuş türüne rastladım. Bu yüzden de eve geç geleceğim. İşlerle sen ilgilenir misin?
Harika smaç. Olamaz, hayır.
Çamaşırları da tamam. Ben... E, alo?
Alo, alo David, orada mısın?
Alo? Leo?
Oo. Galiba kayboldum. Ayak izleri taze. Bunlar kendi ayak izlerim. Aa! Aa, bu beş belası marsupilamileri nerede bulacağım ben? Bringham Bekler hiçbir zaman pes etmez. Ama <laughs> arada sırada dinlenmesi gerekir.
Oh, Hobi. Oh. Hobi, bi, hu, bi. Hubi. Hobi, hobi. Hobi, hobi.
Ne? Hube mi? Ah, biliyordum. Rüya görmediğimi biliyordum. Evet, kaçın bakalım. Gerekirse sizi Kuzey Kutbu'na kadar takip edeceğim.
Bu çok ilginç. Bir şey onları rahatsız etmiş olmalı.
Hobi. Oba.
Anne Marsu, bir şey mi oldu? Bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun?
Hobi. Baba.
Bir goril mi gördünüz?
Hobi.
Aa,
Bi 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 bu ba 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 ba.
kuyruğunuz mu dolandı? Şimşek mi yoksa?
Hobi ba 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 ba.
Yüzmek, büyük su, sel.
Hobi. Ba.
İyi misin baba? Başın dönüyor mu? İstersen yardım edebiliriz.
Hayır. Bugün için başımıza yeterince kaza geldi. O olamaz. Aa! İmdat. Alo?
Merhaba tatlım. Havayı kontrol eder misin? Anne Marsu fırtınanın yaklaştığını söylüyor.
E, kesinlikle yanılıyor. Burada hava harika.
David, burada yağmur şiddetleniyor. Çok endişeliyim lütfen.
Bir bilim kadını nasıl olur da bir hayvanın ön sezilerine inanır, inanamıyorum.
David.
Pekala. Yoksa içim rahat etmeyecek. Seni tekrar ararım, tamam. Fırtınaymış. Ne hayal gücü ama. Neden sel değil mesela?
Aa! Aa!
Aa!
Hı?
Ne yapıyor? Niye aramadı ki? Ben gidiyorum. Belki de eve yıldırım düşmüştür. Ya da çatı uçmuştur. Çok tehlikeli öyle mi? Onlardan haber almadan burada duramam. Benim yerime sen mi gideceksin? Aa, bu çok güzel. Ben de çocuklara bakarım.
Hmm, bu beklenmedik yağmur her seferinde işlerimi mahvediyor. Hmm. Şiddetli yağmur yağdığı için onları kaybettim işte. Ha ha! Ha ha ha! Oh. Oh. Ha ha! Çok uzaklaşmamışlar.
Biraz daha sağa. Tamam. Hayır sola. Biraz daha sola. Tamam. Evet öyle. Tamam daha yükseğe bekle. Bir dakika sorayım. Aa, hiç yararı yok.
Baba çabuk gel.
Şimdi ne var?
Anne Marsu haklı galiba. Bir sıkıntımız var.
Buna inanamıyorum. Git bir havlu getir. Kova, sünger ne bulursan çabuk, ben polisi arayayım.
Anne Marsu burada ne işin var?
Dans figürleri için hiç de iyi bir zaman değil canım.
Burada kalamayacağımızı, evi sel basacağını ve güvende olabilmemiz için annemin bizi salda beklediğini söyledi.
Marsuca konuşmayı sen ne zaman öğrendin? Tamam, ne diyorlarsa onu yapalım.
Ha, aa.
Baş belası orman, kaygan, pis kokulu ve... Au!
Ağaca tırmanırsak daha güvenli olacağını söylüyorlar.
Hayır, kesinlikle olmaz. Ayağım yere basmak zorunda. Aa! İmdat! Aa!
Oh, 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 ne? Oh, oh, oh.
Oh, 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 oh. Ah, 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 oh, oh. Piranalar, çok talihlisiniz çünkü keyfim yerinde.
Leo, yavaş. Sakın aşağı bakma canım.
Sıra sende Tarzan Baba, merak etme.
Ben mi? Um, um, tamam. Unutma. Ne yaparsan yap, sakın aşağı bakma. Sakın aşağı bakma. Ha? Ha? Ha?
Dikkat et.
Oo, sular yükseliyor. Oh, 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 hayır, hayır, hayır. Oh, oh. Hayır, ben bir şey yapmadım. Lütfen yapma, dur, ne olur.
Dur, yapma.
Oh.
Aa!
Anne!
Merhaba Leo.
Anne, anne!
Tatlım, orman seni alt üst etmiş.
Hayır, ben iyiyim. Görüyorsun, herkes burada ve güvende hayatım.
Peki bu pis marsupilami avcısının burada ne işi var?
Etrafta sinsice dolaşırken yakaladık onu. Gözlerimizi üzerinden ayırmayalım.
Sizinle tanıştığıma memnun oldum bayan, onur duydum. Eğer şimdi beni çözerseniz sizinle tokalaşabilirim. Oh, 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 yapma, yapma.
Alo, alo. Niye cevap vermiyorlar? Pekala, en iyisi kontrol edeyim. Başlarına bir şey gelmiş olabilir.
Getirdim Marsu. Bu gelmiş geçmiş en iyi barınak olacak.
Ne kadar zekice. Marsupilamiler reçineyi yapıştırıcı olarak kullanıyor.
Hobi. Hobi bi hobi.
Marşı ev yapıyor.
Müthiş. Gökyüzü tepemize düşse bile bize bir şey olmaz.
İyi misin Robinson? Yeni evimizde eğleniyor musun?
Robinson çok aç.
Karşınızda orman yemek servisi. Acele posta.
Aa, hmm, nefis.
Nefis. Hmm. Hmm. Biraz dikenli ama çok güzel.
Yabani mantar, anason kökü, nilüfer yaprağı ve bir sürü beyaz karınca larvası. Aa tatlım. Bu yemekte bol miktarda karbonhidrat, magnezyum, manganez ve C vitamini var.
Marsular şöyle, marsular böyle. Yeter artık marsulardan.
Bırak girsin Marsu. Hadi Gatagorda içeriye gel.
Bir battaniye. Ne kadar harika bir fikir. Aa, aslan! İmdat!
Baba yalnızca bir jaguar.
Kimse yok mu? Leo, David. Niye cevap vermiyorlar? Aman da! Hepsi nereye gitmiş olabilir ki?
Aa, yağmur durmuş. Eve dönebiliriz.
Aa, aşağının yeteri kadar güvenli olduğunu sanmıyorum.
Ha, tabii ki. Yukarısı senin için bir cennet değil mi? Her yanımız kürklü, pullu, gagalı ve kuyruklu hayvanlarla çevrili. Görmüyor musun?
Birlikte kahvaltı edelim mi?
Lütfen yine larva getirmeyin. Meyve bulun. Ormanda meyve bulmak ne kadar zor olabilir ki? Bir tane bulun işte.
Evet. Aa! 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 Oyun oynamanın zamanı değil. Hala yiyecek bir şeyler bulamadık.
Tuvalete gitmem lazım.
Gidebilirsin. Seni tutan yok.
Böyle elleri bağlıyken nasıl gidebilirim? Ha?
Hmm. Numara yok, tamam mı? Hadi bakalım.
Hmm, sana söz veriyorum dostum.
Ne yiyorsun? Hmm, hmm, güzelmiş. Tadı fındığa benziyor. Hatta Hindistan cevizine. Babam buna bayılacak.
Hmm. Hmm. <laughs>
İlham gelmesini mi bekliyorsun?
Arkanı dönebilir misin lütfen? Sen böyle bakarken rahatsız oluyorum. <laughs>
Hey! A, a, a!
Ormanda işler böyle yürür dostum.
A! A! Oo! A!
Aa,
A! Oh!
İyi misin? Bir yerin kırılmadı değil mi?
Yalancı adam. Kaçabildiği için şanslı.
Merhaba millet, kahvaltı hazır. Aa, yine yağmur başladı.
Bir şeyin kokusunu aldı. Tehlikede olabiliriz.
Hı?
Buradan gitmeliyiz.
Gitmeliyiz de ne demek? Az önce kalmamız gerekiyordu hani. Şimdi de gitmemiz mi gerekiyor?
Fırtına konusunda haklıydı değil mi? Al. Üzerimize yıldırım düşebilir.
Ya, yağmur yine bastırdı. Aa, olamaz. Umarım gemiye çok kötü bir zarar gelmemiştir.
Durun biraz. Ayağıma kramp girdi. Ay, ay, hey, aa!
Oo.
Olmaz olsun, olmaz olsun. Kendin huba yap. Ben kalıp yardım gelmesini bekleyeceğim. Aa! Aa!
Aa.
Bir hortum. Wow.
Hava çok ağırlaştı. Ha?
Gemine ihtiyacım var dostum.
Seni tanıyorum.
Neler oluyor?
Sakıncası yoksa beni yere indirebilir misin?
Bay Didi'nin teknesi.
Demek buradasınız dostlarım. Sonunda sizi bulabildim.
Aferin Marsu. <laughs> Evet, sal harikaydı. Tekrar yapmak istiyorum.
Evet ama fırtına yokken.
Oo, hayır.
Ne oldu? Hayalet mi gördün?
Tekrar mı? Hazırlanın. Fırtına yaklaşıyor.
Ee, balığa mı gidiyorsun?
Ha? Nasıl yani ya? Hmm. Herkes hata yapabilir değil mi?
<laughs>
<laughs>